Şairimiz MÜRSEL SÖNMEZ. 1963 Ordu'nun Mesudiye ilçesi doğumlu. Yazı ve şiirleri Yeni Devir Gazetesi, Milliyet Sanat ve Mavera dergileriyle değişik antolojilerde yayınlandı. Bir arkadaşıyla birlikte Kuşan Ey Yürek adlı bir şiir antolojisi hazırladı. Ve şimdi Cüzler şiirinin birinci bölümünü okuyacak. Evet, MÜRSEL SÖNMEZ.
Saygıdeğer konuklar, şiire geçmeden önce hepimizin yüreklerimizle onaylayacağımıza inandığım bir ibareyi, bir cümleyi okumak istiyorum. Kardelen dergisi adına yeryüzünün her santimetre karesini kana bulayan kara siyasa ve özellikle son günlerde cürmünü arttıran İsrail despotizmi ve Cezayir laik diktatörlüğünü telin ediyor, sorulacak bir hesap olarak çağın tutanağına geçiriyoruz. Cüzler. Ve ben aşk yordamıyla yürürdüm tenhalarda. Melekler konar göçerdi hüznümün istasyonundan. Misafirdi Yusuf benizi düşler uykularıma. Yüzümdeki çağdaş bir sivilcenin kuyusundan bezirganlar çekerdi beni karanlığa. Çingene kızları vapur iskelelerinde çiçek satardı. Gemiler çoğaltırdı yalnızlığımı. Ardına kadar açıktı yüreğimin kapıları, bir ömrü gelecek diye harcadığım sevgili için. Yalancı aynalarda yüzümüzü çok eskittik. Ağladığımızı görmediler, erkek dediler. Diri güvercin göğüslerinden gözyaşı damıtırdım, bölünürdü aynalar. Acımasız çöllerin yakamozlarında önderin gülücüğü vahalar doğururdu. Sıvazlardı aklıma Azrail, sarsardı ayık vakitlerinde mağrur gökdelenleri. En yakın dostlarımdı dualar, gözyaşına bulanmış. Beyaz karanfillerle örülü secdeler. Dudaklarımda gür ırmak çağıltıları. Varsın uğursuz yüzüyle dirensin önümde, ağır kamyonlar önünde direnen rampa gibi ümitsizlik. Alsın aklımı rehin. Ben denizleri avlıyorum sonsuz ağlarla. Aşk yordamıyla yürürdüm tenhalarda. Ayrılık bir put, devrilir. Kara saban münbit toprağı nasıl şehvetle devirirse, işte öyle. Benim de ellerim var güzelim, kıvrımlarında isyan, terinde delice aşk gezinir.
Bir çocuk üstü başı yırtık oturuyordu yol kenarında. Kısarak gözlerini bana baktı afacan. Babalar işten dönerken çözülen bilmece aklımın kuytularında ölüyor. Şiir yazıyorum 25 yaşımda, şehrin kıyısına vurmuş bir gecekondu mahallesinde. Halepçe ve Filistin ve Körfez, şair kıvranmaz acıyla öfkeyle saçları darmadağınık, delerek mesafelerin sinir uçlarını görmez. Olur mu? Ah benim entelleşmez aklım duygularım, ah alnımda bozulan düzelen coğrafyalar, köşelerine kan bulaşmış aşk davaları. Bozkırda güneş neyi aranır bana sorma. Bir deli narası nasıl patlarsa bulvarda, öyle yankılansın cevapların içimde. Fidanlar nasıl gizliden yürürse göğe, işte öyle söyle alnından öptüğüm cevapları, soruları, kalbimi infilak ettiren. Omuzlarını konuşturma, gözlerini ve kaşlarını, içimi lavlar basıyor ta şuramda yangın, hep mahcup ve eğik başım, yaralı aslanlar geziniyor içimde. Omuzlarımı konuşturma, gözlerimi ve kaşlarımı.